Arkadaşlar şimdi benim sesim AirPods Pro kulaklığımdan geliyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Arkadaşlar benim sesim Jabra Elite 75t Active kulaklığımdan geliyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz, dinleyeceğiz bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün bir tane video yapacağız. Video tanıtımı yapacağız. Herkesin merak ettiği soruyu söyleyeceğim size. Şöyle iki tane kulaklık var elimde. Bir tanesi AirPods Pro versiyonu böyle. Diğeri de Jabra Elite T75 Active. Şöyle kulaklık. İlk önce şöyle yapalım. Bunlar kulaklıklar AirPods Pro versiyonları. Hangisi daha güzel ve hangisi parasına değer onu karşılaştıracağız. Bunların da böyle bir şeyi var. Başlayalım bakalım işte şimdi neler anlatacağız, neler yapacağız. İlk önce Jabra Elite T75 Active'ten başlayalım. Arkadaşlar bunların çok güzel böyle kulağa oturma şekli var. Şöyle yaptığınız zaman şöyle. Şimdi şu anda dışarısını hiç duymuyorum ben. Şuna bir kere bastığım zaman Hear Trio diye bir olay var. Ona bastığım zaman bu sol kulaklığa şimdi dışarıdaki bütün sesleri duyuyorum ben. Buna bir kere basarsam tekrar kapatıyor dış sesi. <clears throat> Gürültü engelleyici yok arkadaşlar. Ama eğer müzik performansı ve pil performansı istiyorsanız ben bunları öneririm size. Bunlar 7 saat, 7,5 saat tek şarjla götürüyor. Sonra bir daha koyuyorsunuz buraya. Bunun içinde pili var. Bu da şarj ediyor. Yani <clears throat> eğer müzik dinleyeceğim diyorsanız bunları almanızı tercih ederim. Ama mikrofon içeride kapalı bir alanda çok güzel, harika çalışıyor. 4 tane mikrofonu var tek bir kulaklığın içinde. Mesela bunun içinde şöyle bakıyorsunuz burada. Burada 4 tane mikrofonu var arkadaşlar. Böyle. Diğer kulaklıkta da 4 tane mikrofon var. Bunu çıkarttığımız zaman bunda da 4 tane mikrofon var. Yani anlayacağınız mikrofon performansı 4 tane olmasına rağmen kapalı bir alanda çok güzel arkadaşlar. Ama dışarıda gürültülü bir alanda konuştuğunuz zaman mikrofonu berbat diyeyim size.
Şimdi geçelim diğer kulaklığımıza, iPhone'unki AirPods Pro. Bunları değiştirebiliyorsunuz. Bunları ısmarladığınız zaman böyle uçları falan geliyor birlikte. Bunları şöyle tuttuğunuz zaman diğerleri de değişiyor. Çok kolay değişiyor. Şöyle tuttuğunuz zaman onu mesela şöyle pat çektiğin anda bakın geldi. Biraz kirlenmiş, onu temizledim. Böyle bu şekilde geliyor. Takacağınız zaman da lastiğini sadece bastırıyorsunuz çıt çıt diye, bitti. Olay budur arkadaşlar. Bunu taktığınız zaman şöyle taktığınız zaman şu şekilde duruyor kulağınızda. Gürültü engelleyici var işte, dışarıdan çok ses olduğu zaman, mikrofonda konuştuğu zaman temizleyip de veriyor karşı tarafa sesi. Dış sesi vermiyor fazla dışarıya. Orijinal versiyonlarında. İşte buna 3 kere bastığınızda şarkıyı değiştiriyor. Buna bilmem 3 basınca Siri'yi çalıştırıyor. Ben bunu Android telefonda test ettim. iPhone telefonda test etme imkanım olmadı benim. iPhone'da %100 performans veriyor vermesine rağmen. Yani Android bir telefonda da çok güzel bir performans veriyor. Bunların ömrü 2,5, 3,5, 4 saat civarı böyle bunların. 15 dakika şarj ile 1 saat müzik dinleme imkanı veriyor size. Ama bununla yani Jabra ve iPhone'u karşılaştırırsanız mikrofon performansı olarak bu önde arkadaşlar. Bunu almanızı tavsiye ederim. Şöyle bir şey diyeyim. Bu kulaklıkları 4,5 saat kulağınızda takıyorsunuz. Hiçbir şekilde size ağırlık vermiyor. Kulağınız ağrımıyor. Hiçbir şekilde rahatsız olmuyorsunuz. Hatta bere, şapka falan ne isterseniz koyabilirsiniz. Hiçbir şekilde kulağınıza baskı yapmıyor. Fakat bunları kulağınıza taktığınız zaman 4-5 saatten sonra, artık kullanımdan sonra şuraya kulağınıza bir baskı hissediyorsunuz ve ağrı yapıyor kulağınıza. Aynı şekilde AirPods ikinci nesillerde de öyle yapıyor. Böyle aşağı doğru koyduğunuz zaman onu böyle. Mesela şöyle koyuyoruz bunu aşağı doğru. Şöyle baskı yapıyor sürekli kulağınıza. Aşağı doğru böyle çekiyor, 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 çekiyor. Şurası ağarmaya başlıyor. Bunun da tanıtımını yapacağım size ama bir dahaki videoda. Şimdi şu anda AirPods Pro ve Jabra Elite T75'i tanıtıyoruz. <clears throat> Müzik performansı olarak ikisi de çok güzel, çok başarılı. Jabra'da şöyle bir olay var, bir uygulaması var Jabra'nın. App Store'ya <clears throat> veya Play Store'da indirebilirsiniz. Oradan basları, tizleri istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Böyle güzel bir uygulama yapmışlar onu. iPhone'unki de AirPods Pro'da kendi uygulaması üzerinden değişiklikler yapıyorsunuz. Sağ mikrofonu kullan, sol mikrofonu kullan, Siri hangisi kullansın falan diyerek.
Ses performansı bu daha güzel. Mikrofon performansı. Pil için, pil ömrü bu 7,5-8 saat tutuyor. Gayet güzel. Ama kulağınıza ağrı yapıyor bir şeyden kullandıktan sonra. AirPods Pro hiçbir ağrısızı, hiçbir şekilde rahatsızlık vermiyor size. Bana sorarsanız, ikisinin arasında kaldıysanız bunu alın arkadaşlar, bunu. Bunu. Bu daha güzel. Fiyatları aynı çünkü. Hemen hemen fiyatları aynı bunların. Ben ilk bunu aldım. <clears throat> Ama mikrofonunu beğenmedim. Bir 4 ay, 4,5 aydır kullanıyorum ben bunu. Mikrofon performansını beğenmedim. Müzik performansı harika, süper. Tavsiye ederim. Ama bu mikrofon performansı daha güzel arkadaşlar. AirPods Pro almanızı tavsiye ederim. Android'de de çok güzel çalışıyor. iPhone'da da çok güzel çalışıyor. Şimdi iPhone 12 çıktı. Bir hafta sonra gelecek iPhone 12 buraya, İsveç'e. Gideceğim dükkana bakacağım. Elime almadan telefon almak istemiyorum. iPhone 12 Pro ya da Pro Max alacağım kendime. Aldığım zaman <clears throat> onun da bir açıklamasını yaparız. Kutu açılımını falan yaparız. Bir de orada karşılaştırırız bunu. Görürüz. Evet. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Beğenin arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Bu. Bu değil. Bu. Paranıza kıyarsanız AirPods Pro alın arkadaşlar. Daha güzel. Bu da güzel ama mikrofon olarak bu daha güzel ve size rahatsızlık vermiyor. Kulağınız hiçbir şekilde ağrımıyor.
Arkadaşlar şimdi benim sesim AirPods Pro kulaklığımdan geliyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Arkadaşlar benim sesim Jabra Elite 75t Active kulaklığından geliyor. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz, dinleyeceğiz bakalım. Hangisi daha güzel? Jabra Elite 75t aktif mi yoksa iPhone AirPods Pro kulaklığın mikrofonu mu daha güzel? Karşılaştırmamızı yapacağız ve bakacağız hangisi güzel olmuş.
Arkadaşlar evet. Jabra Elite 75t Active ve AirPods Pro versiyonunu karşılaştırdık ses performansı olarak. Ve kendi telefonumuzun mikrofonuna baktık. Ses performansı olarak hangisi daha güzel, hangisi daha kaliteli. Artık kararınızı siz kendin vereceksiniz. Hangisini alacaksınız. Ben hiç kapalı bir ortamda ses yaptım video, yani ses kalitesi olarak.
Dışarıya çıkmadım. Dışarıya çıktığımda tabii ki de başka bir ses kalitesi verecek. O yüzden dışarıya çıkmadım. Soğuk dışarısı. Kış geldi buraya. İsveç'e. Evde yaptım. Ama dışarıda da kullandım. Bu daha güzel arkadaşlar. Mikrofon performansı olarak, ses performansı olarak. Bunun basları, tizleri çok güzel. Pil ömrü olarak bunu 8 saat, 7 saat pili tutuyor. Tek kullanmada. Bu 3,5-4 saatte bitiyor. Ama bunu görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hadi eyvallah.